Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Abdest organlarını birer, ikişer, üçer kez yıkamakla alakalı gelen rivayet. İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Tavadda'an nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem merraten merraten. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem abdest organlarını <clears throat> bazen bir kere yıkardı. Abdullah bin Zeyd'den gelen rivayette ise ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem tevadda'a merrateyni merrateyni. Peygamber Efendimiz abdest organlarını bazen ikişer kez yıkardı. Hazreti Ali'den gelen rivayette ise ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem tevadda'a selâsen selâsen. Peygamber Efendimiz abdest organlarını üç kez yıkardı. Şakik bin Seleme diyor ki قال رأيت عثمان وعليا يتوضأان ثلاثا ثلاثا ويقولان هكذا كان وضوء رسول الله sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Osman ve Hazreti Ali'yi abdest organlarını üçer kez yıkarken gördüm. İkisi de Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin abdesti böyle idi dediler. Muaz bin Cebel'den gelen rivayette ise kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yetevadda'u vahideten ve ithneteyni ve thelâsen thelâsen kullu zâlike kâne yef'al. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem abdest organlarını bazen bir, bazen iki, bazen de üç defa yıkardı. Bunların hepsini yapardı aleyhisselam. Abdest organlarını üçten fazla yıkamanın mekruh olduğu. Amr bin Şuayb'ın babasından, o da dedesinden rivayetine göre şöyle dedi. Câe a'rabiyyun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem yes'eluhu anil vudu fe'arahu thelâsen thelâsen fe'arahu thelâsen thelâsen kâle hâzel vudu'u femen zâde alâ hâzâ fekad esâe ve teadde ve zaleme. Bir adam, bir bedevi Efendimiz Aleyhisselam'a geldi ve abdestten sordu. Peygamber Efendimiz de abdest organlarını üç kez yıkadığını gösterdi ve şöyle buyurdu. Abdest bu şekildedir. Kim bu sayının üzerinde organlarını yıkarsa kötü yapmış, aşırıya gitmiş ve israf etmiştir. Abdullah bin Mugaffel'den gelen rivayette Peygamber Efendimiz'i şöyle buyurken işittiğini söyler. İnnehu seyekunu fi hâzihil ummeti kavmun ya'tedûne fi't-tahur ve dua. Resulullah Aleyhisselam bu ümmet içerisinden bir topluluk gelecek, abdestte ve duada aşırıya gideceklerdir.
Abdullah bin Zeyd'den gelen rivayette ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem utiye bi sulusey muddin ma'en fetevadda feceale yedluku zira'ayhi. Peygamber Efendimiz'e 2 litreye yakın su getirildi. Suyun 3'te 2'sini ile abdest aldı ve kollarını ovalamaya başladı. Müddün 3'te 2'si. Abdestten sonra kelime-i şehadet getirmenin fazileti. Ömer radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ يَتَوَدَّأُ فَيَبْلُغُ اَوْ فَيُسْبِغُ الْوُضُوءَ ثُمَّ يَقُولُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُ اللّٰهِ وَرَسُولُهُ إِلَّا فُتِحَتْ لَهُ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ الثَّمَانِيَةِ يَدْخُلُ مِنْ أَيِّهَا شَاءَ. Efendimiz Aleyhisselam sizden biriniz abdesti en güzel şekilde alır ve bu konuda titizlik gösterirse, sünnete göre eksiksiz yaparsa, abdest bitiminde de Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abdullahi ve resuluh, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim derse, kendisi için cennetin 8 kapısı açılır, hangisinden dilerse girer. İmam Tirmizi'nin ziyadesinde kelime-i şehadetten sonra şu vardır: Allahümme ec'alni minet tevvabine ve ec'alni minel mutatahhirin. Allah'ım beni çokça tevbe edenlerden ve çokça temizlenenlerden kıl. Abdestten sonra istiğfarda bulunmanın fazileti. Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle men tevadda fekâle subhaneke Allahümme bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk kutibe fi rikkin thumme tubi'a bi tabi'in felem yukser ila yevmil kıyame. Kim abdestini alır ve şöyle derse: Allah'ım senin noksan sıfatlardan tenzih ederim, sana hamd ederim, senden başka ilah yoktur, senden bağışlanma diler, sana tövbe ederim. Bu söz ince bir deriye yazılır, sonra mühürlenir. Kıyamet gününe kadar o mühür kırılmaz. Ebu Said el-Hudri'den de buna benzer bir rivayet gelmiş. Men tavadda thumma faraga min vudu'ihi thumma kâle subhaneke Allahümme bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk hutime aleyha bi khatamin fevudi'at tahtel arş fela tukseru ila yevmil kıyame. Kim abdestini aldıktan sonra şöyle derse: Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. Allah'ım senin noksan sıfatlarından tenzih ederim.
Sana hamd ederim. Senden başka ilah yoktur. Senden bağışlanma diler, sonra sana tövbe ederim. Bu söz mühürlenir, sonra arşın altına kaldırılır. Kıyamet gününe kadar da o mühür kırılmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.